Sevgili kardeşlerim, hicret farz kılınmıştır. Gücü yetenler Medine'ye hicret etmektedirler. Hicreti düşünmeyen bir sahabe efendimiz Ümmü Kays isimli bir hanımla evlenmek ister. Fakat Ümmü Kays Medine'ye hicret etmek istemektedir. Kendisiyle evlenmek isteyen sahabeye Medine'ye hicret etmesi şartıyla evlenme teklifini kabul edeceğini söyler. Ancak sahabe efendimiz Medine'ye hicret etmek istememektedir. Zira bütün malı mülkü Mekke'dedir. Ve hepsini bırakıp Medine'ye gitmek onun için hiç de kolay değildir. Lakin Ümmü Kays'ın sevgisinden de vazgeçememektedir. Ümmü Kays'ı Mekke'de yaşamaya ikna etmeye çalışır. Ancak çalışması beyhudedir. Sonunda Ümmü Kays'ı ikna edemeyeceğini anlayan sahabe efendimiz hicret etmeyi kabul eder ve Medine'ye hicret eder. Onun bu durumunu bilen sahabeler ona Ümmü Kays'ın muhaciri manasında Muhacir Ümmü Kays derler. Ve bu zatın hicret sevabı alıp alamayacağı hususunda tartışmaya başlarlar. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam Buhari'de ve daha birçok kaynakta geçen Hazreti Ömer'in naklettiği şu hadisi şerifi söyler. İnnemel a'malu bin niyyat, ameller ancak niyetlere göredir. Ve innema likulli imri'in ma neva, ve kişi için ancak niyet ettiği vardır. Femen kânet hicretuhu ilallah ve rasuli, kimin hicreti Allah'a ve Resulüne ise fehicretuhu ilallahi ve rasuli, onun hicreti Allah'a ve Resulünedir. Yani o hicretinin sevabını alır. Ve men kânet hicretuhu li dünya yusibuha, ve kimin hicreti de elde edeceği bir dünyalığa, evimra'a yenkihuha, veya evleneceği bir kadınaysa fecretuhu ila ma hacere ileyh, onun hicreti hicret ettiği şeydir. Yani o kişi hicret sevabını alamaz ve muhacir de sayılmaz.
Bu hadisi bütün amellerimiz için esas yapmalıyız. Mesela bu kardeşimiz eğer bu hadisi Allah için nakletmişse sevabı Allah'a aittir. Yok, insanlara kendini beğendirmek için nakletmişse sevabı insanlara aittir. Lakin insanlar hesap günü sevap vermekten acizdir. O halde akıllı kimse odur ki her amelini sadece Allah için yapar, Allah'ın rızasını gözetir, kendisini insanlara beğendirmeye ve insanların rızasını tahsile çalışmaz. Tahsile çalışsa da zaten beyhudedir. Cenab-ı Hak cümlemize ihlası nasip etsin. Allah'a emanet olunuz.